Fırsat her yerde denir. Ancak siz her fırsatla ilgilenmek zorunda değilsiniz. Sosyal medya hesabınız binlerce fırsat haberiyle doludur. Fırsatlar sınırsız ama zaman sınırlıdır. Ve zamanımızın bir saniyesini bile boşa geçirmek istemeyiz. Şu an mevcut işinizi bırakmadan kendiniz için çalışmaya ve ekstra para kazanmaya ne dersiniz? Neden olmasın, değil mi? Eğer şöyle bir fırsat olsa, yan gelirden, bir sosyal medya satışından, ek bir işten daha fazlası. Öyle bir şey ki hem gelir yaratacak hem de geleceğinize yardımcı olacak. Öyle bir şey ki sürekli olacak. Bugüne kadar yaptığınızda kazanılacak bir para var. Siz bir tüketicisiniz. Aslında hepimiz birer tüketiciyiz. Bir tüketici olmaktan öteye gitmek ister misiniz? Mesela yönlendirme gücüne sahip bir kişi olmaya. Etrafınızda sizden beklentisi olan zaten birçok kişi var. Bunu kendi hayatınız ve onların hayatını iyileştirmek için kullanmaya ne dersiniz? Bu fırsat biraz zaman ve az miktarda para harcayarak bunu yapmanızı sağlar. Tamamen özgürsünüz. Sürekli genişleyen e-ticaret alanında kendinize bir yer edinebilirsiniz. İstediğiniz sürede kendi gelirinize göre gelir getiren kendi işiniz olabilir. Eğitim, sizi yönlendirecek kişisel bir danışman, başarı ve ayrıcalıklı olmaya odaklı insanların desteğini elde edeceksiniz. Onlar hedeflerinin peşinden giden ve finansal geleceklerini kontrol altına alan kişiler. İlerleyen ve fark yaratan, yani sizin gibi insanlar. Peki bu iş nasıl yürüyor? Bildiğiniz gibi geleneksel dağıtım modeli şu şekilde çalışır. Ham maddeler üreticiye satılır, üretici ürettiği malları dağıtım kanallarına satar, onlar da bunları tüketiciye satmak üzere perakendicilere iletir. Bu ürünlere ticaret zincirinin her hareketinden ek maliyetler eklenir. Bu iş fırsatı zinciri değiştirir, doğrudan üretici ile temasa geçilmesini sağlar. Arada harcanan para size prim olarak verilir. Stok yok, kısıt yok, kazanacağınız parada sınır da yok. Ayrıcalıklı ürünler bu fırsatı destekler. Önde gelen bazı güzellik ve sağlıklı yaşam ürünlerini online olarak da alabilirsiniz. Diğerlerinin de aynısını yapmasına yardımcı olarak ürünlerin satışından para kazanabilirsiniz. Bu işin içinde alınan her ürünün bir puan değeri var ve bu değerler ay sonunda parasal değere dönüşür. Kendi alışverişinizi de yaparak indirim sağlayabilirsiniz. Bu kadar basit. Peki sen ne istiyorsun? Ayda 250, 800, 2500 avro mu? Yoksa daha fazlasını mı kazanmak istiyorsun? Şu anda çalıştığın işi bırakmadan daha fazla kazanmak, finansal geleceğinin kontrolünü eline almak istemez misin? Neden olmasın, değil mi?